Benim oğlum, aslan oğlum benim. Şunları şöyle bir seveyim oğlum, bir seveyim. Şuralardan bir seveyim oğlum. Şuradan bir makas alayım. Bir de şuradan alayım. Bir de şuradan bir makas alayım. Şöyle. Bir seveyim şu babamı. Benim paşam. Benim aslan oğlum. Bak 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 bak. Şunun güzelliğe bir bak. Şu yanaklardan yerim yerim. Tombalak oğlum benim. Tombiş oğlum. Şuna bak. Şu güzelliğe bir bak. Şurayı yerim lan. Şöyle şöyle. Şu kıdıştan yiyeyim şu kıdıştan. Şakir. Şakir. Bir bak bakalım. Bir bak bakalım. Bir bak abiler bir baksın. Isırma ama oğlum. Seviyorum ben seni. Şakir. Başlama gene. Ne oldu şimdi gene? Bir seveyim. Bir seveyim oğlum. Tamam. Tamam. Oğlum tamam. Şakir. Usludur biraz oğlum. Bak ben seni sevmek istiyorum lan. Şakir ısırma. <laughs> Lan sen ne cadı. Ne cadı bir kedisin sen. Ayıp. Şu hareketlere bak. Şu hareketlere bak. Olmaz öyle. Şakir. Bak bakalım. Ne? Uykun mu geldi oğlum? Sen uykun mu geldi? Seveyim oğlum. Bir seveyim oğlum. Seveyim babacığım. Seveyim babam. Bir seveyim, seveyim babacığım. Şimdi seviyorduk. Ne oldu? <laughs> Oğlum. Gene uçuşa geçtin bakıyorum da. Çok mu seviyorsun böyle yatmayı? Hı? Şakir. Çok mu seviyorsun oğlum bu şekilde yatmayı? Hı? Hı? Aç bakayım, ısır. Isır bak. Böyle böyle yapınca da ısırmıyorsun. Isır. Ne oldu? Her şey senin istediğin gibi mi olacak? Oy, o benim oğlum. O benim aslan oğlum. Babam benim. Nereye? Nereye gidiyorsun? Şakir. Şakir. Hop.